Arkadaşlar bugün sizler için Adana sokak lezzetlerini deneyeceğiz, tadacağız.
Acı atıyorum abi.
Niye tükürüyorsun, manyak mısın?
Sen salak mısın ya?
Niye? Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Acı bu, acı acı. Bugün Dubai'ye geldik. Hava çok sıcak. Kokteylimi yudumluyorum. Arkadaşlar şimdi biciş bicişi yedik. Gidelim Adana kebap yiyelim. Lo. Hepinize merhaba benim bebeklerim. Ben Balığım Behlice. Evimizin yeni üyesiyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için Adana'nın elli derece altında Adana sokak lezzetlerini deneyeceğiz, tadacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum. Burada Adana dışından gelen fenomenlere sesleniyorum. İstanbul'dan gelenler, Diyarbakır'dan gelenler. Oğlum hayırdır lan? Vize aldınız mı lan benden de geliyorsunuz buraya? Hayırdır oğlum? Videoda görüşürüz. Vuş vuş. Acı atıyorum abi.
Tanrım affedilmez günahım mı var? Bu yalan dünyada yaşayamadım. Gençliğim gitti de yaşayamadım. Acı atıyorum abi.
At abi.
Arkadaşlar şimdi Tostçu Mahmut'a geldik. Burada çok güzel tost yiyeceğiz ama ondan önce bize domates ikram ettiler. Bu ikram herkese yok. Bu bize özel bir domates.
Arkadaşlar bu kadar acı attı yemin ederim. Bir de bir tosta otuz tane yumurta kırdı lan. Tost on milyon, yumurta elli milyon.
O bir tost değil. Üç ekmeğin tostu. Bir şey söyleyeceğim. Benim anlamadığım bir şey var. Biz bu videoyu çekiyoruz. Siz niye geldiniz?
Yiyip içip para ödememek için geldik.
Dünyanın en beleşçi insanı ya, yemin ederim.
Yemin ederim size. Arkadaşlar yaklaşık yirmi üç senedir Adana'dayım. Hayatımda ilk defa tostçu Mahmut'tan tost yiyorum valla. Sana yemin billah olsun. Hiç yemedim.
Oğlum millet yurt dışından geliyor lan.
Biliyorum işte.
Gevşek. Hmm. Hmm. Ben normalde asla tost sevmem ama bu tost gibi bir şey değil bu. Ben de öyleyim.
Oğlum cidden çok güzel.
Ben de öyleyim. Bak bak bak.
Sanki tost değil kebap yiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Çocuğun önünden yemeği alırsınız vermezsiniz, o dereceyim şu an.
<laughs> Pardon, gel.
Açamadım yani, yiyemedim de.
Gel gel.
Yazık bana.
Cansu da bir tadına baksın arkadaşlar.
Şubelere çarşıdan kesinlikle ama kesinlikle cidden tavsiye ediyorum. Gelip yemelisiniz. Yani hayat, hayatınızda bir defa yemelisiniz. Tadı çok ama çok güzel.
Arkadaşlar şimdi acılı ayran içmeye geldik. Adana özel bir şey. Hiçbir yerde acılı ayran belki ilk defa duyuyorsunuzdur. Begüm şu an boncuk boncuk arıyor. Hayatında hiç acılı ayran diye bir şey duymamış. Bugün ona ayran niyetine acılı ayran içeceğim. İnşallah ben dönmez, içelim. Memuşum, bu Adana'nın en güzel ayranı.
Tamam da bir yere niye ayranı meşhur olsun ki ya?
Ama bu çok meşhur bir ayran. Bunu iç lokum lokum. Niye tükürüyorsun, manyak mısın?
Sen salak mısın ya?
Niye? Ne oldu ne oldu ne oldu?
Acı bu, acı acı.
Lan manyak mısın? Acılı ayran mı olur?
Ben bu videoya devam etmeyeceğim ha. Ciddi anlamda etmeyeceğim.
Etme. Etme.
Bak giderim.
Vallahi git.
Çünkü ben gidiyorum.
Bazen masraf. Gitsin gitsin, ben kurtulurum birinden.
Bir daha asla asla ve asla videolara gelmiyorum.
Dayım o daha kötü mü oldu?
Daha iyi oldu.
Vallahi.
Masraftan kurtuldun kanka.
Vallahi masraftan uçunu tutar mısın? Sen de git. Arkadaşlar ben tadına yanlışlıkla baktım. Kendimi şey yaptım, denemek için karıştırdım. Tadı güzel ama ben sevmiyorum. Boğaza vuruyor. En iyisi acısı ayran kardeş. Aşkım benim be. Canını sevdiğim. Arkadaşlar size Begüm'ü nasıl ikna ettim? Hemen şöyle. Bak şu an yüzü asık çek. Değil mi yüzü asık? Bak şimdi çek yavaş yavaş. Bak çek. Çek. Çek.
Benim mi?
<laughs> Senin bari.
Al, alışverişe gideceğim mi?
Tamam bunu ver.
Arkadaşlar bu akşam Mehmet'le ve Cansu'yla yedi sekiz halı saha maçım var. Onların hepsini yeneceğim.
Hey ya. Arkadaşlar yemeğini oynuyoruz bir de kendine bir şey tane bana rakip çıkarıyor bir de.
Sana üç tane efsane sayayım mı ben?
Çay.
Ronaldo, Messi, Begüm Behlice.
<laughs> Evet evet. Neyse ben bir şey demek istemiyorum. Belki bunu başka şeylere görmemişsinizdir. Değil mi yani? Bence görmemişler. O kadar şehir gezdim yoktu. Bu da Adana'ya özel bir şey, bici bici. Yazın sıcak havalarda çok güzel gidiyor. İçindekiler gül suyu, buz, muz ve şu bici bici denilen şey şu beyaz şey bu arada. Şu beyaz olan. Tadını ben çok beğeniyorum ama şu an midem çok bulandı. Çok şey yedim. Ama yoksa tadı çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Şimdi sen böyle, ben bunu böyle içerken beni Dubai'deymişim gibi yapabilir mi?
Ben de
Bugün Dubai'ye geldik. Hava çok sıcak. Kokteylimi yudumluyorum. Arkadaşlar şimdi biciş bicişi yedik. Gidelim Adana kebap yiyelim. Lo. Bak bak bak. Bak. Bebeklerim, kebabımızı yerken böyle çiğ köfte de yiyebilirsiniz. Tamam mı?
Arkadaşlar biz çiğ köfte istemedik. Çiğ köfte de getirmişler. Allah razı olsun onlardan. Şu anda hiç aç değilim ama kebap görünce dayanamıyorum. Bir Adanalı her nerede olursa olsun kendine olan kebapta bellidir bence. Tadına bakalım.
Bu arada Adana'nın her yerinde kebap güzeldir ama buranın kebabı da bir ayrı güzel.
Sen yeme çok yedin.
Yemiş şart olsun. Çok güzel yapmışlar. Bir de şöyle bir şekilde var. Kebap yemeden önce size salata mata geliyor ya, onlarla bile doyabiliyorsunuz yani. Bununla bile doyarsın yani.
Buradan sürekli benim videolarımın altına abla kilo aldın, abla kilo aldın diye yazan o cınuvarlara sesleniyorum. Kilo aldım çünkü yiyorum yani. Adana'dasınız ve yiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yiyorsunuz.
Adana'ya gelip de kilo almamak. Elle yeme, çatalla ye. Ne nasıl iğrenç bir insansın ya. Biraz elit ol ya.
Et, balık, kelle bunlar yenir elle.
Tostçuya bana bağırıyordu ha.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Niye?
Elimle yiyorum.
Ben konuşuyorum çünkü fazla yemek için.
Az ye.
Valla tadı çok güzel, yemin ederim. Yiyor musunuz, yemiyor musunuz? Tam yemeyin.
Burada şöyle pişmiş soğandan şey yapıyorlar. Meze yapıyorlar. Ağzınızı kokutmuyor ama tadı çok güzel. Yiyeyim.
Soğanın pişmiş ağzı kokmaz değil mi?
Hı hı.
Aynen, o yüzden ağzınız kokmaz.
Sen de ye.
Hayır, benki kokar, yemem.
Çünkü sen insan olmadığın için at ağızlı, al şunu. Çiğ köftenin tadına baktın mı?
Şu an yiyorum ya.
Ben de bakayım.
Arkadaşlar bunun girişi kolay da çıkışı.
Biz bugün mide fesatı olacağız vallahi bak. Hmm, çok güzel.
Yemekten soğudum bu ye- yediklerinden. Konuşamıyorum.
Arkadaşlar yer etçi Muro, salı pazarının bitişi, herkesi bekliyorum. Vallahi billahi efsane yapıyorlar adamlar. Yemin
Selamımı söyleyin, indirim yapsın. Ben artık tıkandım. Gerçekten daha fazla ben hiçbir şey daha, bir lokma daha yiyemem.
Video buraya kadar o zaman.
Hiçbir şekilde ben, kimse beni zorlamasın, bir lokma daha yiyemem.
Video, arkadaşlar bence videomuz buraya kadar olsun. Hem paramız gidiyor hem artık yer kalmadı. Yer.
Yiyecek yer kalmadı.
Yiyecek yer kalmadı. Sıçacak özür dilerim, öyle bakma. <laughs> Bu ne oğlum, tipe bak. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.
Neden kanala abone olup like atmanız gerekiyor biliyor musunuz? Çünkü bunların hepsi para. Anladınız mı? Bizim bunları çekebilmemiz için para kazanmamız lazım. Abiler, ablalar, çocuklar, gençler, yaşlılar. İşte öyle.
Hadi görüşmek dileğiyle.
Ben bugün beleşten doydum arkadaşlar. O yüzden sizleri seviyorum ve görüşürüz. Çok da güzeldi ama. Beleş yaşamak çok eğlenceli bir şey valla. Bunu da ödeyin şimdi.